Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlere Limon Kız masalını anlatmak istiyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, diyarın birinde bir padişahla oğlu yaşarmış. Padişahın oğlu bir gün ülkesine iki tane çeşme yaptırmış. Çeşmelerin birinden yağ, birinden de bal akarmış. Yaşlı bir kadın eline çanağını alarak yağ akan çeşmenin başına gelmiş ve çanağını yağ ile doldurmuş. Tam evine dönmek üzereyken padişahın oğluyla karşılaşmışlar, çarpışmışlar ve elindeki yağ çanağı düşmüş, kırılmış. Kadın çok üzülmüş ve kızgınlıkla genç şehzadeye dönerek "İnşallah limon kızı bulamazsın" demiş. Genç şehzade kadının verdiği tepkiye çok anlam verememiş ama bir yandan da çok meraklanmış. Bu limon kız da kimin nesiymiş? Günlerce uykuları kaçmış, merak içinde düşünmüş de düşünmüş, düşünmüş de düşünmüş. En sonunda padişah babasına giderek limon kızı bulmak için izin istemiş. Babası oğluna izin vermiş ve genç şehzade limon kızı bulmak için yollara koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda genç şehzade bir adamla karşılaşmış ve ona limon kızı nerede bulabilirim diye sormuş. Adam da buradan dümdüz ilerle, karşına bir gül bahçesi çıkacak. Oradaki güllerin her birini tek tek sula ve her birini tek tek kokla demiş. Daha sonra karşına bir at bir de köpek çıkacak. Köpeğin önündeki otu ata, atın önündeki eti de köpeğe vereceksin. Ve sonra tekrar yoluna devam ettiğinde bu kez karşına iki tane kapı çıkacak. Kapılardan bir tanesi açık olacak, bir tanesi de kapalı olacak. Kapalı olan kapıyı açacaksın, açık olan kapıyı da kapatacaksın demiş.
Genç şehzade minnettarlık içinde oradan ayrılmış ve yoluna devam etmeye başlamış. Gerçekten de adamın dediği gibi bir süre yürüdükten sonra karşısına bir gül bahçesi çıkmış. Gül bahçesindeki her bir gülü tek tek sulamış ve her birini tek tek koklamış. Ve gül bahçesinden ayrılmış, tekrar yoluna devam etmiş. Bu kez karşısına bir at, bir de köpek çıkmış. Köpeğin önündeki otu atın önüne, atın önündeki eti de köpeğin önüne vermiş ve tekrar yoluna devam etmiş. Ve bu kez karşısına iki tane kapı çıkmış. Açık olan kapıyı kapatmış, kapalı olan kapıyı da açmış ve tekrar yoluna devam etmiş. Bir süre gittikten sonra bu kez karşısında kocaman bir saray görmüş. Sarayın avlusunda bir tane limon ağacı varmış ve limon ağacında da 3 tane limon varmış. 3 tane limonu hemen koparmış ve saraydan ayrılmaya çalışmış. Tam o esnada sarayda yaşamakta olan dev genç şehzadeyi görmüş ve arkasından kovalamaya başlamış. Genç şehzade önde, dev arkada koşmaya başlamışlar. Ve dev kapılara, çabuk kapatın kapıları, bu adamı yakalamam lazım, bana yardımcı olun demiş. Ama kapılar hiç oralı olmamışlar. Sen yıllardan beri açık olanımızı kapatmadın, kapalı olanımızı da açmadın ama bu adam geldi, açık olan kapıyı açtı, kapalı olan kapıyı da kapattı demişler ve deve yardım etmemişler. Tekrar koşmaya başlamışlar. Bu kez at ve köpekten yardım istemiş dev. Çabuk yakalayın şu adamı bana demiş dev. Ama ne at ne de köpek deve yardımcı olmamışlar. Sen senelerden beri atın önündeki eti köpeğin önüne koymadın, köpeğin önündeki samanı da atın önüne koymadın. Biz sana yardımcı olmayız demişler ve deve yardım etmemişler. En sonunda gül bahçesine doğru koşmaya başlamışlar. Dev bu kez güllerden medet ummuş ve çabuk yakalayın şu adamı bana demiş güllere. Ama güller de deve yardımcı olmamışlar. Sen senelerce bize bakmadın. Bu adam geldi, bizi suladı. Eğer yağmur suları olmasaydı biz ölüp gidecektik. Bu adam sayesinde suyla buluştuk, sana yardım etmiyoruz demişler ve deve yardım etmemişler. Genç şehzade nihayet devden kurtulmuş ve elindeki limonlarla beraber güvenli bir yer bulmuş ve hemen oturmuş limonlardan bir tanesini kesmeye başlamış. <clears throat> Limonu kesmiş. Limonu kestiği zaman içinden küçücük çok güzel bir kız çıkmış ve çıkar çıkmaz su demiş. Genç şehzade sağa bakmış su yok, sola bakmış su yok ve maalesef limon kız yok olmuş gitmiş susuzluktan. Genç şehzade bu kez ikinci limonu da kesmiş. İkinci limonu kestikten sonra bu kez içinden daha güzel bir kız çıkmış. O da genç şehzadenin kulağına eğilmiş ve su demiş. Ama genç şehzade onun için de su bulamamış ve limon kız yine yok olmuş gitmiş. Bu kez genç şehzade üçüncü limonu kesmemiş ve etrafında sulak bir yer aramış. Sonra bir havuz kenarına geçmiş ve orada üçüncü limonu da kesmiş. Bu kez içinden ilk iki limon kızdan daha güzel, dünyalar güzeli, peri kızı kadar güzel bir kız daha çıkmış ve genç şehzade o kızı hemen suyun içerisine bırakmış ve limon kız çok güzel, yetişkin bir kız olarak genç şehzadenin karşısına çıkmış. Genç şehzade limon kızın güzelliğinden büyülenmiş ve hemen limon kızı almış, bir ağacın tepesine çıkartmış. Sen burada beni bekle, ben askerlerimi almaya gidiyorum. Askerlerimi aldıktan sonra seni ülkeme götüreceğim ve orada evleneceğiz demiş. Genç şehzade askerlerini almak için ülkesine gitmiş. Limon kız da ağacın tepesinde kalmış. Birkaç saat sonra ağacın altında 3-4 tane siyah kız türemiş. Ve siyah kızlar limon kıza dönerek, "Limon kız sen oraya nasıl çıktın?" demiş. Limon kız da ben buraya merdivenle çıktım demiş. Siyah kızlardan bir tanesi dayanamamış ve limon kızın yanına gitmiş. Limon kız ona hikayesini anlatmış. Şehzadenin askerlerini almak üzere gittiğini ve limon kızı almaya geleceğini, daha sonra ülkelerine dönerek evleneceklerini söylemiş. Siyah kız çok kızmış ve kıskanmış limon kızı. Sonra limon kıza dönmüş demiş ki, çok güzel saçların var, saçlarını tarayabilir miyim? Limon kız da, tabii ki saçlarımı tarayabilirsin ama lütfen saçımın arkasına dokunma. Eğer saçımın arkasına da tararsan ben bir kuşa dönerim demiş. Ve siyah kız başlamış limon kızın güzel saçlarını taramaya. Taramış taramış, en sonunda dayanamamış ve saçının arka kısmına tarağı bir vurmuş ve limon kız kuş olup kanatlanmış, uçmuş gitmiş.
Ve siyah kız ağaçta şehzadeyi beklemeye başlamış. Şehzade dediği gibi askerleriyle beraber gelmiş ve siyah kızın yanına çıkmış. Demiş ki siyah kıza, ne oldu, senin rengin niçin bu kadar karardı? Siyah kız da seni güneşin altında beklemekten bütün derim yandı, karardı ve bu hale geldim demiş. Ve şehzade almış siyah kızı ülkesine götürmüş. Gerçekten de dediği gibi düğünler, dernekler kurulmuş ve siyah kızla evlenmişler. Siyah kız bir gün sarayın avlusunda otururken, dolaşırken bir kuşun sarayın avlusunda uçmakta olduğunu görmüş ve o uçan kuşun limon kızı olduğunu hemen anlamış. Avcıları çağırmış ve şu kuşu yakalayın demişler. Avcılar hemen siyah kızın dediğini yerine getirmişler ve limon kızı, kuş haline dönen limon kızı yakalamışlar. Ama bir tüy parçası yere düşmüş. Yere düştükten sonra da o tüy parçasından tekrar inanılmaz güzellikteki limon kız geriye gelmiş. Ve limon kız tüm olanları şehzadeye anlatmış. Şehzade çok sinirlenmiş. Siyah kızı ülkesinden göndermiş ve limon kızla 40 gün 40 gece düğün yaparak evlenmişler ve limon kızla şehzade hayatlarının sonuna kadar mutlu, mesut bir şekilde yaşamışlar. Gökten 3 tane elma düşmüş. Bir tanesi sizlerin başına, bir tanesi hikayeyi anlatanların başına, bir tanesi de bu hikayenin kahramanlarının başına gelsin.